Bizim umutsuzluğa ve kaderciliğe tahammülümüz yok.
Tabii ki.
Çok güzel bir söz.
Tam da orada. Şimdi dikkat ederseniz biz e, iktidarı hep yapıcı olarak eleştirdik. Evet. E, yani bir öz eleştiri yaptık. Yani biz kendimizin iktidar olduğu dönemdeki hatalarımızı da söylüyoruz. Biz çekinmeden de söylüyoruz. Hatalarımızdan ders alacağız ki bundan sonraki sürece ülkemizi daha rahat taşıyabilelim. üç buçuk milyon Suriyeli vatandaşımız da Türkiye'nin toplumsal dokusunu bozdu, yapısını bozdu. Daha e, önlem alınmazsa, bunlardan, bu yaşadığımız süreçten çıkamazsak daha bunlar iyi günlerimiz. Ben e, milletimizi de devletimizi yönetenleri de uyarıyorum. Ee, önümüzdeki günlerde çeteleşmeler, mafyalaşmalar, uyuşturucu had safhaya gelecek. Kontrol edemeyeceğiz. Çünkü ben bakıyorum e, bazen e, Ankara'da fırsatım olduğunca e, vatandaşlarımızın arasına katılma gayretindeyim. Yani zorla e, vatandaşlarımızdan para toplandığına şahit oluyoruz. Şimdi art niyetli insanlar da bunları e, alacaklar. E, yeraltılaşma, mafyalaşma had safhada artacak. Sokakta güvenliğimiz dahi e, tehdit altında. Onun için bir an evvel Türkiye bu yaşanılan süreçten çıkmalı. Dünyaya bağırarak, çağırarak, hey, hüt, bilmem ne diyerek hiçbir sorun çözülemez. Bir de milletimizin umudunu ve ümidini kırıyorlar. Yani e, bu Necip Türk milleti büyük sorunlar yaşıyor. Tarihimizde de bir sürü bunun örnekleri yaşanmıştır. Bu süreci de Allah'ın izniyle biz e, atlatacağız. Necip Türk milleti Allah'ın e, yeryüzündeki nizamını sağlamış, e, nizamını sağlamaya kendini adamış bir millettir. Bu, bu millet e, bu oyunların hepsinin farkında. Kimse kömürcü, makarnacı, bilmem neci diye vatandaşımı e, aşağılamaya kalkmasın. Vatandaşım her şeyin bilincinde.